Merhabalar, Y K S iki bin yirmi dört tayfa, hepimiz heyecanla sonuçları bekliyoruz. Kendimden bir hikaye anlatmak istiyorum sizlere. bin dokuz yüz doksan yedi e, Ö S S, Ö Y S vardı o zaman. Sınava girdik. Tabii o zaman çok enteresan bir şekilde sınavdan önce tercih yapıyordun. Yani Ö Y S'den öğrenci yerleştirme sistemi sınavından, yani şimdiki A Y T gibi düşünün. Öncesinde sınava girmeden tercih yapıyordun. Hani sen müneccimsin, ne kadar net yapacağını bileceksin gibi e, saçma sapan bir sistemdi. E, tercihlerimizi yapmıştık o zaman sınavdan önce. E, sonrasında bu da çok ilginç. E, yani sanki milattan önceki yıllardan bahsediyorum, bin dokuz yüz altmış yetmişlerden bahsediyorum gibi ama değil, bin dokuz yüz doksan yedi bahsettiğim Ö S S. Sınav sonuçları sevgili arkadaşlar gazeteden öğreniliyordu. Gazeteden, evet. E, sınav sonuç gazetesi e, çıkıyordu. Ö S Y M'nin belirttiği tarihte, e, işte atıyorum şimdi bu yıl nedir mesela on yedi Temmuz. on yedi Temmuz'da sınav sonuç gazetesi çıkacak. E, o zaman T C kimlik gibi bir e, öğrenci kodu vardı. Ö S Y M kodum vardı. E, o kodunla o gazeteden gazeteyi açıyordum böyle, e, o şey gibi, Milli Piyango gazeteleri gibi, hani böyle sayılar var bir sürü bir sürü bir sürü. Bakıyorsun e, ikramiye tuttu mu tutmadı mı diye. E, işte sınav sonuç gazetesi de o şekildeydi. E, ben hiç unutmuyorum, sabah altı buçukta zaten uyuyamadım o gece de. E, sabah altı buçuk falan kalktım, gittim gazete bayine. E, hemen bakmadım heyecan olsun diye, eve geldim baktım falan böyle. E, çok enteresan günlerdi. E, şu an hani daha mı iyi daha mı kötü? Ya o zaman netti. Yani bu zaman en kötü tarafı o. Hani belirsizlik var, o gün bugün şu gün diye. E, o zaman netti her şey. E, eve geliyordu zarfla sınav sonuçları, nereyi kazandın falan filan. E, ama daha güzel günlerdi. Yani bunu, bunları anne babalarınızın bilme ihtimali çok yüksek pek çoğunuzun. Ne zaman açıklanacak hocam? E, benim tahminim sevgili arkadaşlar, daha önce de söylemiştim, on bir on iki Temmuz olabilir. E, erken açıklanma ihtimali var. E, ama hayırlısı olsun hepiniz için. E, en güzel sonuçları görmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.